Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Astro, Astro Playroom'a devam. İkinci bölüm. Ama siz e, tahminen iki bölümü de aynı aynı şekilde izleyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar videoları birleştireceğim.
Yeah boys.
O zaman şimdi videomuza geçelim. Hemencecik.
Videodayız zaten lan.
Evet, şimdi hemencecik gidiyoruz. Uyan.
Hangi diyara?
Tabii ki de G P S, G P S mi ormanı?
G P. G P on.
Arda otursana. Ha bu arada arkadaşlar iki tane çok güzel bug, bug bulduk. Bu videoda da onları size göstereceğiz.
Arkadaşlar bir tanesi
Şimdi hemencecik başladık.
söyleyeyim mi?
Ha, gör. İşte ben hatta ben söyleyeyim, sen kameramansın. Arkadaşlar hile, Arda sen buradan bak. Şimdi arkadaşlar hilelerden birinci. Ha. Hilelerden birincisi G P S. Bir dakika. Adı neydi? Ha, S D D yarış pisti yörünge engellerinde bir tane hilemiz var.
İşte.
Diğerinde de senin kaynaklar bot plajında bir tane hani böyle hep illaki dış, dışarı çıkmak istemişsinizdir illaki ama hep ölmüşsünüzdür. İşte onu bulduk.
İşte siz, siz arkadaşlar siz de bugün
Yapacağız. Arda nerede? Tamam tamam dur. Video şeyde söyle.
işsiz gibi oraya gitmeyi göstereceğim.
İşsiz gibi değil. İşsiz olmuyorsun onu gösterince. Arkadaşlar işte o dışarılara çıkmayı göstereceğiz. Ama biz dün akşam işsiz gibi ne yaptık söyleyeyim mi? İşsiz gibi dünya boşluğuna kadar gitmeye çalıştık.
Dünya boşluğunda hala yüzdük.
Bu nasıl bir mantıktır? Niye dünya boşluğu deniyor o zaman? Yani arkadaşlar ben haklıyım. Dünkü videoda da elektrik gitti diye maalesef durmak zorunda kalmıştık.
Ve çekemedik.
Ama bugün devam edeceğiz.
Ve çekemedik.
Evet. Ama bugün o dünkü videoyla birleştireceğiz. Ve ilk eser tamam.
Abi biz gözüküyoruz.
Bir şey olmaz.
Ben şöyle yakınlaştırayım da azıcık.
Arden aya. Sen başka bir yere bir şey yap.
Yok yok çekiyorum.
Şu an ayaktayım. Evet, bizi de görebiliyorsunuz. Facecam'li video. Arden biraz evi gösterme, biraz uzaklaş.
Yok öyle göstermiyorum, televizyon gösteriyorum.
Facecam'li video. Yeah boy.
Kolum ağrıyınca ben bundan sonra böyle tutacağım abi. Bak çok güzel taktik.
Evet arkadaşlar bugün facecam'li video yok.
Ama yüzümüz gözükürse diye öyle dedim. Arden.
Ne?
Otur sen şuraya istersen. Facecam'de video olur.
<laughs> Ama benim benimkini görecekler.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şu an gözüküyor.
Gö- gözükmüyorum ki.
Evet. Arkadaşlar ben bir şey daha buldum. Olursa vallahi mutluluktan uçarım. Neredeydi? Yok burada değil.
Ne buldun bana niye söylemedin?
Sen sor diye. Oh my god.
G P G P ormanda mı?
G P S.
G P G P G P.
Ah, bir dakika. Bulduk. Olur mu? Chat. Bir dakika. Bir de oluyormuş, ne gülerim. Gülerim.
Ama G P S ormanda mı?
Olursa ne gülerim.
Olursa tabi kameramanlığı file bile sevin, sevincimi havaya uçup yastığı döverek.
Olmuyormuş. Biraz esnediğim için özür dilerim. Esnemek suç değil ama. G P S ormanları dışında.
G P Gupi Gupi Ruby bum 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 Çipi çipi çepe çepe Ruby Ruby.
Abi Arda yapma.
Dönmeli filan. Dönmeli filan. Video.
Allah.
O, o diken popomuza batsa.
Bir dakika ya.
Popomuzun şişmesi.
Şuralarda bir yerlerde bir yazıyor.
Ay şurada Pezli var. Pezli var.
Pezli. Kovalamaca. Fresh fresh free. Yakarım seni ha. Allah.
Yanmadı. Ay, oyunda çok saçma bir şey var.
Ha?
Oyunda çok saçma bir şey var. Suya girdiğimizde bunların devrelerinin yanması gerekmiyor mu?
Tam da bu oyun. Ya bunu çocuklar da oynuyor.
Mesela benim gibi. Ben bunu altı yaşımda oynadım.
altı yaşında o zaman PlayStation'ımız yoktu.
Vardı.
Sen şu an yedi yaş. Onu babam karne hediyesi olarak almıştı. Mal.
Evet.
İşte tatili karnesi. O zamanlar ben anlam.
Ne alaka ya?
yedi yaşındayım.
Arden evi gösterme.
İbi göstermiyor ya.
Bir dakika, video açıkmış. Arkadaşlar siz videonun açık olup olmadığını anlayam anlayamayabilirsiniz ama biz ben anlayabilirim. Arden de hatta anlayamaz.
Anlıyorum bak şurada.
Evet, Arden de anlıyormuş. G P S ormanları. Evet arkadaşlar, bugün G P S ormanlarını bitireceğiz. Dün dediğimiz gibi G P S ormanlarını bitireceğiz.
Dört bölümü de çekmek zorunda mıyım?
Ha bu arada biz bu videoları çekene kadar üç günümüzü verdik ha. Bu üçüncü gün. Dün internet, dün elektrik kesintisi yüzünden.
Ay. Ay. Yedek kameraman artık iş, iş, azıcık iş başına geçse olur mu?
Yok.
Olur olur.
Yok.
Ay şu kolum ağrıyor.
Hani?
O yüzden gel.
Hayır hayır, olmaz, sen sen daha iyi şey yap.
Bana kızıyor. Kötü yapıyorsun diyor. Bir de daha iyi yapıyorsun diyor.
Bundan daha iyi yapar.
Ay, o benden daha iyi tutuyor. Onun bir ağrıma sebebi yok. O yüzden molamda ben buna vereceğim.
Bir dakika. Sen zaten hep gözükmüyor işte. Ev gözüküyor. Ev gözüküyor. Şey gözükmüyor. Al. Ondan. Sen anlamıyorsun ondan. Evet arkadaşlar, Arden'in anlama sorunu var.
Yok.
Var, niye o zaman o benden daha iyi yapar diyorsun da senden bin kat daha kötü.
Çünkü onun hiçbir ağrıma sezonu sorunu yok.
Ha bu arada arkadaşlar burada da bir tane var.
Konuşmuyor. Ne?
O hileden. Eşberi verelim. Video, video çekiyoruz, video çekiyoruz.
Yo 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 yo.
Şimdi arkadaşlar devam edelim. Devam edelim ne be, devam edelim.
Suratım gözüküyor.
Facecam'de video.
Maymuna benziyorum.
Zaten.
Hayır, ekranda.
E zaten genel genel olarak da maymun.
Ay ay.
<laughs> Kaç kaç?
As aslında genel olarak herkes bir maymun.
Evet. Çünkü türünün tek örneği. Beni şuraya bir ittirin.
Çünkü maymundan oluştuk. Çünkü maymundan oluştuk.
Olmuyormuş.
Çünkü maymundan oluştuk değil mi abi?
Maymununu. İmdat!
Oh my.
Beni bir salın. Buraya gelen adam değildir.
My. <laughs>
Beni takip eden adam değildir. İt it. Oha!
Oh. Oh my god.
Tamam arkadaşlar, olmuyor.
Kucağına oturabilir miyim?
Hayır.
Niye?
Benim bacağım sakat.
Değil.
Evet.
Değil.
Canım yanıyor. Evet arkadaşlar, olmuyormuş. Onu da öğrendim. Şimdi bir dakika, biz şurada bir ödül kaçırdık. Değil mi?
E,
Evet, bir ödül bir puzzle. Yine. Şurada ödül var diyorlar. Hani hangi hangi bir ödül var?
Abi kendi kendine çıkıyor bu. Sinir oldum.
Çıkacak. İki yıl kalacak değil ya. Başka bir yol var mı? Var. Mı?
Yok.
Var bro.
Orası ölüm. Orası eğlence. Karşınızda G P E ormanları. G P E, G P E ormanlarında böyle yaratıklar görebilirsiniz.
G P S. G P S.
Ve kendileri salaktır. Ve G P E ormanlarında maymun olabilirsiniz.
Ha, Arden'e çekilebiliyor yani.
Ha, ben onun orada olduğunu görmemiştim.
Diğeri nerede? Bir dakika arkadaşlar.
Esay.
Bana mesela el sallamakla olmuyor kardeşim. El sallama. Nerede unuttuk Allah için? Ha, tamam. Tamam. İzliyoruz. Arden ekrana bak. Tamam.
Bu muydu?
Evet.
Oraya bakmıştık.
Nerede?
Orada.
Aşağıda. Tamam.
Hani? Oha!
Oha lan. Bunun böyle bir oyunu mu vardı? Neyse, varmışsa varmış, yokmuşsa yokmuş.
Ya çıkma artık, çıkma.
Adama bir koydum.
Bakmadım.
Şimdi maymun olma zamanı. Arden. Ya doğru düzgün tut artık şunu. Hayır, kameramanlık yapmıyorsun. Al işte bak.
Keşke videoyu akşam çekebilsek.
Ne?
Daha rahat çekelim.
Bak. G P E diyor.
Arda ev, sen evi gösteriyorsun biraz ayakta çek. Sen tutamıyorsun. Arda bundan bak, bundan bak. Sen evi gösteriyorsun. Ya da bir dakika dur. Aa yok olmuyor. Bir şey deneyecektim de nasıl yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar bir araştırma yapacağız şimdi. Bir dakika.